Herkese günaydın arkadaşlar. <clears throat> Umarım sesim geliyordur. Ve nettir. Neyse. Bayağıdır dedim herhalde. Bir iki gün oldu. Vlog atmıyorum. Normalde bugünün sabah çekecektim. Sınav vardı. Erken kalkamadığım için yetişmek için elimden geleni yaptım ve gittim sınava. Sınav güzeldi gayet. Kolaydı yani. Onun dışında şimdi de yarınki sınav için ders çalışacağım. Onun için Bağraş'ın yanına gidiyorum. Bagras'ın yanına gidip ders çalışacağız. Ondan sonra idman atacağız. Nefes nefese kaldım. Onun haricinde diyecek başka bir şey yok. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz gene. Çok da mühim değil ya. Zaten ünlü olmadığımız için adamların hadi video çıktığından haberi bile olmayacak. Evet arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben de iyiyim. İyi olmaya çalışıyorum. Bu aralar depresyondayım. Güldüğüme bakmayın yani.
Öyle misin?
Evet. Gülüyoruz ediyoruz. İyi hoş abi ama olmuyor bazı şeyler. Şimdi Bağraş'la idmana geldik. İdmanımızı atacağız. Güzel bir göğüs idmanı dileğiyle.
Peki idmanda nasıl bir performans bekliyorsun?
İdmanda olabildiğince ağır kilo, sabit tekrar. Öyle. Haricinde diyecek çok şey var da şu an ICC Spicy. Evet. Kampta yandı maalesef. Çok güzel bir şekli var. Çoğu kişiyi çok şeye benzetiyor. Ne olduğu değil nasıl baktığın önemli abi bu hayatta. Yarın sınavım var. Sınai mülkiyet hakkı.
Peki sınavdan önce bunu sormak istiyorum. Bu nedir?
Ben sigara içmiyorum arkadaşlar. Sigara kullanmıyorum. Bu biz kampa giderken normalde biz başka bir yere gidecektik. Ondan sonra şey oldu. Bir bakalım dedik. Güzel bir göl vardı. Şöyle akıyordu. Arkadaşlar da gidelim orayı bir bakak dedik. Gittik, hiç de beğenmedik orayı. Bok gibi bir yerdi yani. Ondan sonra bir dayıyla sohbet ettik. İster istemez. Selamünaleyküm, selamünaleyküm. Ne yapıyorsunuz dedi. Abi işte biz kamp düşünüyoruz. Güzel bir yer var mı bildiğiniz? Burayı beğenmedik. Cattır cüttür. Bize Çinili diye bir yer olduğunu söyledi. Oraya gittik. Orayı tavsiye etti. Ondan sonra abi bize Bir çuval odun verdi. Yakarsınız diye biz yakmayı düşünüyorduk. Gazımız yok, yakamadık. Artık yakmak da istemiyoruz, keyfimiz kalmadı dedi. Sonra Beşiktaşlı olduğumu İbrahim söyleyince bana Bağıraç söyleyince abi Beşiktaşlı olduğumu abi de bunu hediye etti.
İbrahim kim bu arada?
Bunun anısına saklıyorum. Uğur getireceğine inanıyorum. Yani iki tane ayyaş adam diyemeyelim. Çok da beyefendilerdi. Çok teşekkür ederiz buradan. Onlara selamlarımı iletiyorum. <clears throat> Uğur getireceğine inanıyorum bunun. Tabii ki de önce Allah'a dua ediyoruz. Ondan sonra bunlara yani bu... Neyse çok konuştuk ya. Biraz real life'tan konuşalım.
Real life.
Arkadaşlar bazı şeyler olmuyorsa zorlamayın. Demek ki istemiyor. Anladın mı? Bazıları istemiyor abi. İstemiyorsa zorlamayacaksın. Anladın mı? Sen emek veriyorsun, o vermiyorsa yok abi. Bazı şeyler karşılıklıdır bu hayatta. Vücut geliştirmek, ders çalışmak, her şeyin bir karşılığı var yani. Sen ders çalışıp da abi yüksek puan alamıyorsan demek ki bir problem var. O problem de demek ki sen yanlış çalıştın ya da çalışmadın abi, anladın mı? Ya da vücut geliştirme. Sen spor yaptın, idmanı dümenden attın. Abi tabii ki de gelişmeyeceksin. Ya da idmanı hayvan gibi yapıyorsun, hayvan gibi yiyorsun. O zaman da yağlı güçlü bir fiziğin oluyor. Yani her şeyin bir bedeli var ve bedel ödenecek.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Bazı şeylerin hakkını vermek lazım. Şu anda çok üzgünüm. Hiçbir şey yapasım gelmiyor.
Peki neden üzgünsün?
Vallahi bilmiyorum. Beklentiler mi diyelim hayattan. Belki ondandır ama çok kötü durumdayım. Vahim bir durumdayım şu anda. Vahim bir vaziyetteyim. 5 liraya tuttum kameraman. Neyse. Yani emek lazım bazı şeylere. Emek vermek gerekiyor. O yüzden emeğinizi verin. Ben de veriyorum. Şimdi idmandan sonra gideceğim. Yarınki sınavıma çalışacağım. Zaten 3 sınavım vardı. Bugün birini tamamladık. Çok da güzel geçti. İyiydi yani. Onun haricinde çalışmak lazım abi bu hayatta. Çalışmadan olmuyor. Emek vermeden hiçbir şey olmuyor. Emek vereceksiniz.
Geçiş mi hocam bu?
Evet.
Ya iyi bir insan olun. Hani mesela bugün normalde sınav çıkışı gidip odada uyumam gerekiyordu.
Ama arkadaşlarınıza da önem verin değil mi?
Evet.
Sevin arkadaşlarınızı.
Arkadaşlarını sevin, o yüzden İbo ile beraber idman atacağım.
İbo kim kanka?
<laughs> Ya Bagras'la beraber idman atacağım. Ben normalde yurtta yatıp kalkıp ders çalışacaktım. İdman atacaktım. Ama kardeşim Bagras idman atmak istedi. Dedi dostlarımıza önem verelim abi. Dost bak, arkadaşlık çok güzel bir şey abi. Emek veriyorsun, anladın mı? Bak. Bak tık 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 bir bakmışsın abi.
Thomas Shelby.
<laughs> Bir bakmışsın abi göklerdesin, anladın mı? Bir bakmışsın bulutlardasın yani. Arkadaşlık önemli. Tabii ki de herkesin ondan arkadaşı olmuyor. Bazı yanlış seçimler yapıyorsunuz. Yanlış seçimler oluyor. Gerekiyor bazen çok sevdiğiniz adamları sizi kapı dışı edebiliyor. Kapının önünden yollayabiliyor. Üzüyor. Geliyor sana güzel güzel konuşuyor. Arkadan farklı şeyler konuşuyor.
Çok konuştum be.
Bırak da içime atayım kanka ya.
Olay bu mudur peki hocam?
Olay arkadaşa emek vermek. Bak bu bu kadar emek verecek, bu bu kadar verecek. Üstüne koya koya gideceksin. Bir bakmışsın bulutlardasın.
Bir bakmışsın.
Bir bakmışsın.
Mezardasın.
Bir bakmışsın Yusuf kuyuda, bir bakmışsın Mısır'a Sultan.
<laughs> Aynen.
Onun için abi emek verin. Hiçbir şey emeksiz olmuyor. İlişki olsun, arkadaşlık olsun, ders olsun. Uğraştığınız bir hobi olsun. Uğraşın abi. Çalışmadan mental toplanmıyor, dağıtılmıyor. Bazı kötü haberler aldım birkaç gün içinde. Ya ondan da biraz etkilendim yani, yalan olmasın. Onun ne olduğunu söylemeyeceğim tabii ki de. Abi yapman gereken şey yapmak. Şey var ya, just do it diyor. Yani bambaşka bir felsefe. Ya bu piyano çalan elemanın ben Allah belasını vermesin. Allah daha güzel çalmayı nasip etsin. Emek vereceksin abi ya. Ya yurtta şu an yatıp, tamam mı? Şey de yapabilirdim yani, hiçbir şeyi kafaya takmayıp Reels kaydırıp yatıyor olabilirdim. Ama şu anda buradayım. Niye buradayım?
Yaşanmış gibi konuşuyorsunuz.
<laughs> Niye buradayım abi? Pazartesi idman atmam gerekiyor. Göğüs günü kaçırmamam gerekiyor.
Peki cumartesi ne idmanınız vardı?
Cumartesi mi?
Evet.
Cumartesi biz kampta mıydık? Dün kamptaydık.
Cumartesi kamptaydı.
Ha, cumartesi gittik, pazar döndük. Evet. Cumartesi biz kamptaydık.
Ne çalışmanız gerekiyor cumartesi günü?
Cumartesi benim sırt çalışmam gerekiyordu. Çalışmadık.
Sırtlar zayıf yani.
Sırtlar zayıf maalesef. Yarın zaten sırt çalışacağım. Onun için biraz da rahatım. Yani kamp iyi geldi. Biraz insanlardan izole bir şekilde uzaktan.
Peki kollar nasıl hocam?
Kollar fena hocam. Yani insanlardan uzakta güzel bir vakit geçirdik arkadaşlarla beraber. Her ne kadar donmuş olsak da, kolum sakatlansa da iyi geçti. Yani abi kendinize hedef koyun. O hedefe yönelik emekler verin. Basit bir şey olabilir. Zor bir şey olabilir ama yine de emek verin abi. Bir hedef koyun, onu yapın. Şimdi bak mesela küçük bir hedef koyacağım kendime şu an. Şimdi göğüs idmanı atacağım. Ondan sonra gideceğim, dersimi çalışacağım. Ondan sonra güzel bir uyku. Yarın sınavda elimden geleni yapıp yüksek puan almaya çalışacağım.
Bugün sınava girdiniz mi hocam?
Bugün sınava mı? Bugün sınava girdik hocam.
Geçtiniz mi peki?
Kafadan geçtik yani direkt. Bildiğimiz şeyler. Biz de deriniz.
Vay.
Emek verin abi. Çalışın. Şu anda çok kötü durumdayım. Ama şunun da farkındayım. Kötü durumdayım diye buna sığınarak görevlerimi aksatmamam gerekiyor.
Peki nasıl bir kötü durumdasınız? Maddisel olarak mı, manevisel olarak?
Ya maddi manevi ikisi de var da yani. Ama mühim olan abi her şeye rağmen yapmak. Ha?
Mühim olan.
Mühim olan <laughs> mühim olan her şeye rağmen yapmak bazı şeyleri. Yani çok da bilmiş birisi değilim, görmüş birisi de değilim. <clears throat> Hani ister dinleyin abi, ister dinlemeyin.
Ama görmeye de devam ediyoruz yani.
Benim çıkardığım bu. Evet. O yüzden sıkı çalışmak, küçük hedef, adım adım yapmamız gereken şeyleri yapmamız lazım. Bu bir çöküş değil, aksine bir doğuştur abi. Gecenin en karanlığı an, güneşin doğacağı andır abi. Öyle bir söz vardı, ben tam hatırlayamadım ama anladın yani.
Zor durumda bulmam sorumluluktan kaçmam anlamına gelmiyor tabii ki de. Gidip yapmam gereken şeyi yapacağım.
O yüzden
<laughs> O idmanı atacağım abi. O derse çalışacağım. Bir de bugün ne yedim onu anlatayım. Bugün hiçbir şey yemedim arkadaşlar. Çok evet. Sabah kahvaltıda yapmadım sınava yetişemeyeceğim diye. Sınavdan sonra bayağı bir acıkma geldi. Arkadaşlar dedi işte fakülteden yiyek. Dedim yok baba eyvallah ben yemeyeyim. Sonra gittim köfte, pirinç, pilav yedim sadece.
Hako'ya yazdırdım.
Hako Business. Ondan sonra onu yedikten sonra abi ne yaptık biz? Başka bir şey yemedim yani. Kreatinimi aldım, protein tozumu aldım. Şimdi de idmana geçeceğim. Sonra da beraber ders işi böyle. Sen çalışacak mısın?
<coughs> Çalışırım.
Hedef o yönde. Bugün günlerden pazartesi. Neyse idmandan da birkaç parça çeker miyiz?
Çekeriz.
Onun haricinde başka bir şey yok.
Onun haricinde arkadaşlar kamera sıçıyorum diye. Kameranız olarak, kameramanınız, aynen kameramanımız olarak hepiniz kendinize iyi bakın.
Kameramanımız, kameramanımız. A1 Türkçe.
Türkçem çok zayıftır bu arada. Ben Türkiye'de doğmadım. Türkiye'de de yaşamıyorum zaten.
Serseri. Ice Boy.
Ben bilmiyorum Türkçe. Kendinize iyi bakın.
Bye bye.
Görüşürüz.
<laughs> Evet arkadaşlar şu anda ısınmamızı yaptık. Şimdi geçen hafta 100 kilo ile set atmıştım. Bu sefer bir 110 kilo ile denemek istiyorum. Neden olmasın, olursa neden olmasın yani. 110 deneyeceğim. Onun haricinde başka bir şey yok. Şimdi sete gireceğim, sen çek. Tamam.